Çiçeklerin rengarenk açtığı, güllerin güzel kokusunu etrafa yaydığı, kuşların cıvıl cıvıl ötüştüğü ve doğanın yeşil örtüye büründüğü mevsim olan baharı geride bıraktık. Adını da geçen yaz ve mazi koyduk. İşte belki de bu maziyi zihnimizde hayal ettiğimiz şu soğuk kış aylarında hayal ve ümitlerimizi gerçekleştiren Allah'a hamdolsun. Soğukta ısınmak bir başkaymış meğer. Zemheri ayında da güller açarmış. Yeter ki ümit var olalım. Allah için zor bir şey yoktur. O ol der ve oluverir. Mücadeleleriyle tarihte iz bırakan birçok müstesna şahsiyet Şubat ayında şehit oldukları için bu aya şehadet ayı diyoruz. Hasan el-Benna, Malcolm X, İzzettin el-Kassam, Abbas Musavi, İskilipli Atıf Hoca ve Molla Zeki bu şehitlerden bazılarıdır. Şehitler İslami hareketin motor gücüdür diyor Şehit Mustafa Çamran. Dolayısıyla İslami çalışma için şehadet gerileme değil ilerlemektir. Durağanlaşmak değil ivme kazanmaktır. Ümitsizliğe düşmek değil aşka gelerek İslami hizmette level atlamaktır. Tarih boyunca hangi İslami dava şehitlerin aziz kanlarıyla sulanmışsa o dava kök salmış, büyümüş ve meyvesini vermiştir.
Kara gözlerinde mahmurca gülüş, gayrı uyanılmaz uykunda mısın?
Bir beden için kalp neyse toplum için de şehit odur. Nasıl ki kalp vücudun tüm organlarına kan pompalayıp canlı tutuyorsa, şehitler de toplumların kurumuş damarlarına aziz kanlarını ulaştırarak canlı tutarlar. Vahdet ve birliklerini sağlamlaştırır, müstekbirlere karşı teyakkuza geçirir ve İslam'a düşmanlık edenlerle dost olunamayacağını tesciller.
Mısın, kırkında mısın? Bizi yalnız koyup göğe süzüldün.
Şehitler aynı zamanda turnusol kağıdı gibidirler. Aziz kanları dost ve düşmanı birbirinden ayırır ve İslam alemi üzerinde oyun kuranların oyununu açığa çıkarır. Biz de bu vesileyle tüm İslam şehitlerini rahmetle yad ederek şehadetlerini tebrik ediyoruz.